Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Alarko Seradens Süper Kombi E46 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapama tuşuna 5 saniye basarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmiyor ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Basınç sondası arızası olarak bilinir. Bunun için yapmanız gereken ilk şey info tuşuna 2 saniye basarak kombinizin su basıncını kontrol etmeniz gerekir. Su basıncı resimdeki gibi bir noktanın altında ise kombinize su basmanız gerekir. Barı yükseltmek için kombi altında bulunan mavi doldurma musluğunu sol tarafa çevirerek kombi barını 1,5 seviyelerine getirdikten sonra kapatmanız gerekir. Bu işlemi yaptıktan sonra arıza kombi ekranından kendiliğinden gidecektir. Bu işlemlerin dışında bar göstergesi 1.5 seviyelerinde olduğu halde kombi bu arıza kodundan çıkmıyor ise, bakacağınız parça basınç sondasıdır. Uç kısmına tortu parçası gelmiş olabilir. Bu durumda ilk olarak sökülüp temizlenmesi gerekir. Temizlikten sonra düzelme olmaz ise değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.